Windows 8'den sonra direkt olarak Windows 10'a atladığını hepimiz biliyoruz. Ve bizim bu Windows 10 ücretsiz olarak nasıl bilgisayarımıza orijinal yazılımını kurarız arkadaşlar, bundan bahsedeceğim. Windows'un Windows 10'a dair kendi internet sitesine girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa gelmektedir. Fakat biraz daha aşağılara indiğimiz zaman ise Ağustos 2015'te kullanıma sunulacak Windows 10 yükseltme sürümü ücretsiz olarak buradan temin edebiliyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki de sınırlı bir süre için ve ben de size hani ben önceden bunu rezerve etmiştim. Fakat bugün bir sabah kalktığımda ben bilgisayarımda bildirim çubuğunda böyle bir hani ifade gördüm ve Windows 10'u alın diye bir şey vardı arkadaşlar. Tıkladıktan sonra direkt karşıma böyle bir şey açıldı. Bundan sonra ise bizim mesela günü ve hani zamanı geldikten sonra ise hemen şu çubuğa sağ tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Windows Update'ten kendi olarak yükleyecektir. Tabii hani bu ben sınırlı mı sınırsız mı olduğunu bilmiyorum fakat sınırlı olsa dahi bizim bir zaman geçtikten sonra bunu Microsoft Toolkit adlı uygulamayla etkinleştirebiliriz. Tabii ki Windows 10 yükledikten sonra tekrar ben bir video çekerim arkadaşlar. Hatırlayacak olursanız da Windows 7 kurmak, Windows 8 kurma adlı videomda Microsoft Toolkit ile Windows 8'i etkinleştirmiştim. Bunu da öyle bir işlemden geçirebiliriz. Her neyse işte bize karşımıza böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu hani bilgisayarın bildirim çubuğunda çıktıktan sonra direkt işte buraya geçiyorum. Yükseltmeye edinmeden bilgisayarınız hazır mı? Sizin bilgisayarınızın özelliklerine göre sorun var mı yok mu? Bilgisayarınız kabul ediyor mu diye gösteriyor ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim bilgisayarımda kabul ediyor. Ondan sonra ise onaya görüntüleyin ve hani ben size demiştim Windows Update'ten günü ve zamanı geldiği zaman yükleyecekti. Burada da bunu bahsetmektedir. Benim size önerim arkadaşlar, bu ücretsiz denemeyi kesinlikle kaçırmayın ve bunun üzerine video çekiyorum. Benden söylemesi arkadaşlar, güle güle kullanın.